Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere Sortie oyunu tanıtacağım. Çok güzel bir oyun. Başlayalım. Sortie, bu arada Sortie Fransızca çıkış demek. Nasıl İngilizce'de exit çıkış demekse Fransızca'da da sortie çıkış demek. Burada oyunun bilgileri var. Okuyayım. Oyuncu sayısı bir. altı yaş ve üzeri. yirmi altı parça içeriği ve akıl oyunu. Çok heyecanlıyım. Başlayalım. Burada mavi renkte bir oyun alanı var arkadaşlar. Burada da bu şekilde tıkırtılar var. Şu parçalar, bu parçaların geçmesi için. Ve bunun kitapları var. Düzey bir. Düzey iki ve düzey üç. Size parçaları tanıtayım. Bu şekilde üçlü bir parça var. Ve bu şekilde ikili ve bunun boyutunda bir kırmızı. Bizim buradan kurtaracağımız parça kırmızı olan. Önemli bir not. Şimdi sizlere, <laughs> şimdi sizlere arkadaşlar bir tane hazırlayayım ben isterseniz. Arkadaşlar ben sizlere oyun birden bir tane hazırladım. Bununla bu aynı. Bunu dizdim buraya. Amacımız bunları hareket ettirerek kırmızı parçayı buradan sorti etmek. Yani çıkartmak. Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi. Hmm.
Bunu.
Mükemmel bir şekilde başardım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlere bu çok sevdiğim Sortie oyununu tanıttım. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. <laughs>